Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Karşınızda lohusa bir anne var. Bugün e, lohusalığımın altıncı günü. Sizlerle birlikte süt arttırıcı e, içecekler hazırlayacağız. Ben de bir arkadaşımdan öğrendim. E, başladım yapmaya. Benim gibi özellikle sezaryen doğum yaptıysanız ve sütünüz gelmediyse bu tarifi kesinlikle deneyin. Çünkü gerçekten iki tarif vereceğim size. O iki tarif de e, bayağı bir etkiliymiş. İlk önce kuru dut. Bunu aktardan da bulabilirsiniz. E, kuru yemişlerde de var zaten. E, şöyle göstereyim. Kuru duttan şöyle ilk önce bir yıkamam lazım ama şuradan süzgecimi alıyorum. Bir saniye. Birazcık yıkayacağım. Şunun içinde. Şöyle bir tutam kuru dut alacağım. Bunun içinde yıkayayım. Birazcık daha alıyorum. İlk önce kuru dutlarımı bir yıkayayım şurada. Bir saniye hemen. İçime yine de sinmedi. Şöyle geldim. Evet. Şu dutlarımı buraya koyuyorum. Bardağıma kuru duttan şöyle bir tutam göz kararı koydum ben. Birazcık kuru dut koyuyorum. Ve kaynar su ilave edeceğim şimdi bunun üstüne. Ve bir on on beş dakika sonra da içmeye başlayacağım. Demlenmesini bekleyeceğim yani. Bakalım. Bir on on beş dakika demlendikten sonra kuru dutun suyunu içiyorsunuz. Dutları da yiyebilirsiniz. Bu inanılmaz güzel süt yapıyormuş. Özellikle bundan bu arada iki bardaktan fazla içmeyin. Göğüslerinizde ağrı hissedebilirsiniz. Süzebilirsiniz bu suyu. Hani böyle pütürcüklerinden falan rahatsız olursanız süzüp içebilirsiniz. Özellikle akşamları bir bardak için yatın. Gerçekten sabah farkı görecekmişiz. Öyleymiş. Ben de bugün yeni başlıyorum. Bu birinci tarifimizdi. İkinci tarifimize geçiyorum hemen. Bu demlene dursun burada. Ee, ıhlamur, çemen otu tohumu, ee, neydi onun adı? Rezene ve anason arkadaşlar. Şöyle bir tutam ıhlamur koyuyorum ben. Bakalım.
Birazcık daha. Bu hem bebeklerde gaz yapmayı önlüyor hem de çok güzel süt yapıyor arkadaşlar. Bunu da deneyen birçok arkadaşım var. Memnun kalan arkadaşım var. Ee, ben de onlardan gördüm. Zaten hemen böyle foşur foşur sütün gelmesini beklemeyin. Çemen otu tohumundan böyle bir çay kaşığı, rezeneden bir tatlı kaşığı, anasondan da böyle bir tutam koyabilirsiniz. Anason çok güzel süt yapıyor bu arada. Şimdi bu çemen otu tohumu bir çay kaşığı, bu rezene, bir tatlı kaşığı da rezene koydum ve bu da anason. Anasondan da şöyle göz kararı koyuyorum. Üzerine de kaynamış suyunu ilave ediyorum. Bunun içine limon ya da elma da koyabilirsiniz. Şöyle üç dört bardaklık on beş dakika demlendikten sonra bunu içiyoruz. Bu da ikinci tarifimizdi. Bunu da demlemeye bırakıyorum. Gün içinde bunları tüketebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel iki tarifte süt yapıyor. Ben bir de eczaneden e, Beslak damla aldım. Bu da çok güzel süt arttırıyormuş. Bunu da arkadaşım tavsiye etti. Doktorların da tavsiyesi üzerine e, alan birçok hamile e, lohusa arkadaşlarım var. Bunu da deneyeceğim. Bu da çok güzel süt yapıyormuş. Tabii gün içerisinde bol bol en az iki litre su tüketmeniz gerekiyor. Ee, bir de size tavsiyem helva, şu paketli helvalar var ya. Onlar çok güzel süt yapıyormuş. Onu da deneyebilirsiniz. Ben kimden ne duyduysam artık onu yapıyorum. Çünkü gerçekten sezaryenliyken, sezaryen doğumdan sonra hemen böyle sütünüz gelmiyor. Azar azar e, bir şeyler yapın, bir şeyler demleyin için ki azar azar sonra çoğalacak sütünüz. E, emzirdikçe, bebeğiniz e, yanınızda değilse benim gibi <laughs> küvezde bebeğim, e, sağdıkça sütünüz artacak. Benim tariflerim bu şekilde ama tavsiye ediyorum, kesinlikle deneyin. Ee, eğer bunları deneyenler varsa yorumlara yazsınlar. Başka tarif bilenler varsa, ben bunu denedim, sütüm bu şekilde arttı diyenler varsa yorumlara yazarsanız e, birçok arkadaşımıza bilgi vermiş oluruz. Hep birlikte öğrenmiş oluruz. Ben de denerim sizin tariflerinizi. Benim tariflerim bu şekilde. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıcakla kalın, bol bol sütümüz olsun.